Merhaba arkadaşlar. Sıradaki parçamız yine bir dairesel çoğaltma parçası. Bakın yine çizimin dış kısmından başlayalım. Bu alanı oluşturduktan sonra iç kısmı zaten parça parça oluştururuz. Başlangıç değerlerimiz R yetmiş beş ve R yetmiş, yani çap yüz elliye çap yüz kırk değerleri. Yeni parça tasarım sayfası diyorum. Ön düzlemde çizimi açtım. Daire komutunu aldım. Bakın bu alanda yüz elli ve yüz kırk çaplarımız vardı. Her ikisi de yardımcı geometri. Çizgi komutunu aldım. Bakın şu kısmı bağlayacağız şimdi. Buradaki, e, kenar noktasından yukarı çıkacağım. Sonrasında açılı bir şekilde buraya geleceğim. Ve bunu yaparken bakın şu çizgiye ihtiyacım yok. Zaten çoğaltma esnasında bu on derece için bu çizgiyi getirecek bize. Peki o zaman geldim. Bakın buradan bu şekilde buraya bağladım. Sonrasında da bakın çakışık kalsın yeterli. Fazla bir şey istemiyorum. Bu noktada bağladım. Ve, e, farklı bir ilişki olmasın. Bakın biraz önce şurada dik açı ilişkisi vardı. Bunu kapattım. Ve buradan da orijinden on derece açıyı verebilmem için, orijinden on derece açıyı verebilmem için bu noktaları bağlıyorum. Ve biraz önceki çizgimi biraz uzun çizdiğimi fark ettim. Bunu kısalttım. Bu iki çizgiyi aynı doğrultuda olduklarını söylüyorum. C T R'ye basıp her ikisini birden seçtim. Aynı doğrultuda diyorum. Ve şimdi açı değerlerini girebilirim. Buradaki değer on dereceydi. Ve bakın bu çizgilerimiz parça çizgi ve yardımcı geometri olarak kalacak. Yani burada sonradan çizmemiz bunları farklı parçalar yaptı. Doğrusal yerine dairesel çizim çoğaltma diyorum. Neyi? Bunu ve bunu. Toplam bakın bir çeyrek içerisinde dokuz adet vardı çoğaltmamız. Toplam otuz altı adet diyorum. Menüyü onayladım. İç kısımda R altmış değerimiz var. Bakın bu alan içinde. R altmış için çap yüz yirmi değeri gireceğiz. Geldik orijin noktasına yüz yirmi diyorum. Ve bakın dışarıdaki bir R yüz çapından on iki derecelik açı ile bu daire kesilmiş. Peki o zaman dışarıya bir R yüz ve on iki derecelik açı için çizgilerimizi çizelim. iki yüzlük çapta, bakın bu da yardımcı geometriydi bu arada. iki yüzlük çapta bunun orta noktasından başlayıp içeri gelsin. Basılı tutuyorum bu arada mouse. Bakın E S C'ye basıp tekrar girmemek için. Ve bir de ortalarına simetrik için kullanabileceğimiz bir çizgi çizelim. Kısa da olsa yeterli bizim için. Yardımcı bir geometri olarak kalsın ve bunun etrafında simetrik olsunlar. Bu arada yatay çizememişim. Sonradan üstüne tıklayıp yatay diyorum. Ve aralarındaki açı derecemiz on iki dereceydi. İkisini birden seçip on iki derece diyorum. Şimdi bakın çoğaltmayı yaparken yapmayacağız. Sadece, e, buradaki detayı göstereceğim. Bu iki çizgiyi seçtiğimizde bakın bu alanlardan çıkıp çizgi ta buralara kadar geliyor. Peki bizim için aslına bakarsanız birçok budama alanı oluşturuyor. Parça parça buralarda kalacak, oralarda kalacak. Peki biz çoğaltmayı yaparken o zaman şunu diyelim. Ayrık objeler komutunu çağıralım yukarıdan. Ayrık. W'ye basıp açtım bu arada. Yukarıya gidip tıklamak yerine W'ye basarsanız direkt komut arama açılır ve arama moduna geçer. Ayrık objelerde çizgiyi buradan ve buradan böldüm.
E S C'ye basıp komutu kapattım. Bakın bu iki noktayı bu çizginin üstüne sürükleyip kalan kısımlarını yardımcı geometri olarak bırakmasını sağlıyorum. Şimdi çoğaltmaya tekrardan geçebilirim. Sadece bize lazım olan alanları çoğaltacak artık. Ve uzun olmasına takılmayın. Uzun olması bizim için bir avantaj. Birazdan kullanacağız onları. Menüyü onayladığımızda bakın bu noktayı buraya kadar sürükledim. Bu noktayı da tuttum buraya kadar sürükledim. Herhangi bir budama işlemi yapmadan çizimleri yerine getirmiş olduk. Bu arada dairesel çoğaltmada yine e, neyin etrafında çoğaldıkları sorusunu kaçırdı. Bunu sürükleyip çizgileri sürükleyip çoğaldığı eksen üzerine bıraktığımızda sorun kalmıyordu. Peki objeleri buda deyip bakın bu ara kısımları buluyorum. Şu kısımları. E, neresi yok? Burası yok. Burası yok. Aynı zamanda burası ve bura, pardon o çizgiyi kısaltmayacaktım. C T R L Z yaptım. Burası yok ve burası yok. Peki şimdi radius komutunu aldım. beş burada, beş burada. Bütün dış kenarlarda beş, iç kenarlarda yirmi görüyorsunuz. Bakın şu alanda. E, o zaman başlangıç değerim açımız radiusumuz olarak beş diyorum. Nerede? Bu iki köşede. Nerede? Bu iki köşede. Bu iki köşede. Ve bu iki köşede. Menü onayladığımda çizgiler tanımını yitirdi. Bakın yatayda bir simetrikleri vardı. Bir de dikey için bunlara simetrik çizgi kazandıralım. Yardımcı geometri olsun. Ve bu üçü bunun etrafında simetrik olsun. Bakın buradan çözüm çıkmazsa yine aynı şekilde aynı şeyi buraya da uyguluyorum. Simetrik. Tamamdır. İki noktadan sabitlemiş olduk. Bu arada şu çapı bir çekeyim, çok çirkin göründü gözüme. Ve bunun içerisinde iç kenarlarda da R yirmimiz vardı. yirmilik değerde de diyelim. Nerede? Bakın içteki köşelerde onayladığımızda menüyü çizimi sadece orta merkez ekseninde kalan çap yirmi değeri vardı. Bunu da tamamladığımızda parça bitiyor. Genel olarak istediğimiz şekilde parçayı tasarlamış olduk. beş milim diyelim kalınlığına da. Gördüğünüz gibi fazla uğraşmadan bu parçamızı da bitirmiş olduk. Bir sonraki çizimde görüşmek üzere.